Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuz artık basit makineler. Ee, biz burada günlük hayatta neler, e, nerelerde basit makineleri kullanıyoruz, e, ne işimize yarıyor, birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Bu konuyu da bitirdikten sonra artık önümüzde diğer konularla e, fen bilgisi dersini artık tamamlamaya başlayacağız diyelim ve hazırsanız başlıyorum. Evet, şimdi çocuklar günlük hayatta biz basit makineleri nerelerde kullanıyoruz? Ee, ya da ne işimize yarıyor ya da kullanmasak ne olurdu? E, çok mu gerekli? Biz bunları bu kadar detaylı işliyoruz ama e, şeklinde yorumlarınız var biliyorum. Ama gerçekten çocuklar fen hayatımızın her yerinde, bizim işlerimizi kolaylaştırabilmek için bu basit makinalara ihtiyacımız var. E, bunları kullanmak neredeyse zorundayız aslında. E, giriş kuvveti, çıkış kuvveti, bunlardan bahsedeceğiz. Şöyle bir görselde bakalım. Şimdi çocuklar şurada görmüş olduğunuz e, bahçe makasına bakın. Ben bahçe makasında normalde belki o şeyi kesmek için çok daha fazla böyle güç uygulayacakken bir makas yardımıyla iki taraftan kuvvet uyguluyorum ve o iki taraftan uyguladığım kuvvet sayesinde tık diye ben e, hızlı bir şekilde o dalı kesmiş oluyorum. Yani yükü e, birazcık daha, benim uyguladığım kuvveti birazcık daha azaltmış oluyorum diyebiliriz. Yine aynı şekilde makasta aynı şey geçerli çocuklar. Ya da bir tornavidayı çevirirken e, kullandığımız alet e, bizim bizim yaptığımız işin kuvvetini azaltacağı için bizim işimizi kolaylaştırıyordu aslında e, şeklinde yorumlayabiliriz. Peki <clears throat> şunları bileceğiz çocuklar. Diyor ki kuvvetten kazanç varsa aynı oranda yoldan kayıp olur. Yani ben <clears throat> bir şeyde kuvvetten kazanç sağlıyorsam yoldan bir kayıp sağlamış olacağım ama daha az kuvvet uyguladığım için bu benim avantajım olacak. Ya da tam tersi çocuklar, yoldan kazanç sağlıyorsam da kuvvetten kayıp olacak. Yani bu iki durum birbirinin tam tersiydi. Buna dikkat etmemizi sağlayacağız. Ama şunu bilelim, basit makineler iş veya enerjiden kazanç sağlamıyor çocuklar, tamam mı? Ben yine aynı işi yapıyorum ama uyguladığım kuvvet daha az ya da daha çok oluyor. Bunu bileceğiz. Şimdi hemen e, çocuklar normalde şuradaki abiye baktığınızda herhangi bir makara kullanmadığında o ipi çekerken ne kadar zorlandığını göreceksiniz. E, ama ben buraya bir makara, e, teşekkür ederim hocam. <laughs> Buraya ben bir makara sistemi bağladığımda tekerlek dönerken, yani o makara dönerken ip daha kolay bir şekilde çekileceği için aslında bu işi daha da kolay bir hale getireceğim. Çünkü sürtünmeyi de azaltmış olacağım. E, o yüzden basit makinelerin e, öneminden bahsedebiliriz. Peki Diyor ki kuvvetin büyüklüğünü arttıran makinalar. Mesela cımbız çocuklar. Normalde ben e, böyle elimle bir yerden bir şeyi böyle çekmeye çalışsam cımbızla e, bu işi e, çok e, hafif yapabileceğim için e, çekemeyeceğim ve kuvvetli bir şekilde onu oradan koparamayacağım. Ama cımbızla orayı azalt, yani e, yüzey alanını azaltarak hızlı bir şekilde üstten bastırarak çektiğimde kuvveti arttırdığım için e, oradaki maddeyi pıt diye çekebilmiş olacağım. Ya da pense aynı şekilde, tornavida aynı şekilde. Tornavida da yine benim uyguladığım kuvvet, hani şu kadar çeviriyorken duvara daha fazla ya da işte tahtaya daha fazla güç uygulamamı, kuvvet uygulamamı sağlıyor. Kuvvetin büyüklüğünü arttırıyor. Ya da bir gazoz açacağı parmağınızla, biliyorsunuz çocuklar evde uğraşın, gazozun kapağını açamayacaksınız ama şöyle bir açacakla pıt diye e, aslında daha az kuvvet uygulayarak e, uyguladığınız kuvveti büyüterek daha doğrusu işinizi yapabilmiş olacaksınız. Kuvvetin yönünü değiştiren basit makineler demiş çocuklar. Tahterevalli, aslında bu da bir basit makina. Sabit makara, kapı kolu. E, biz kapı kolunda da yine basit makina e, kullanarak aslında kapılarımızı açıp kapatıyoruz. E, sürat değiştiren makinalar demiş çocuklar. El mikseri ya da el matkabı, bakın bunlar da yine bizim günlük hayatta kullandığımız basit makineler. Peki biz bunlardan hangilerini bu ders kapsamında göreceğiz? Çocuklar kaldıraçlardan bahsedeceğiz. Yani bir şeyi şöyle kaldırmak için şuraya yük koyduğumuzda buradaki ne kadar kalkar? Ben ne kadar daha az kuvvet uygularım ya da daha çok kuvvet uygularım? Bunlardan bahsedeceğiz. Sabit makaralarımız var. Şuraya bir yük astığımda buradan ne kadar çekmem gerektiğinden bahsedeceğim. E, palangalar var. Birazdan yine konuşacağız. Vidalar, dişli çarklar. İşte dişli çarklar biliyorsunuz aslında e, ya da bu kasnaklar bizim bisikletlerimizde de kullandığımız ürünlerde. Hareketli makaralar. Bunlardan hemen e, bahsedecek olalım. Şimdi basit makinalarda çocuklar şunları biliyoruz ve asla unutmuyoruz. Uygulanan kuvvetin büyüklüğü artırılıp azaltılabilir. Yani ben kuvveti cımbız sayesinde mesela daha yüksek kuvvet uygulamış oluyordum. Ya da kuvvetimi daha da düşürebiliyordum. Ee, ya da uygulanan kuvvetin yönünü değiştirebilir. Yani kapı kolu açarken yön değiştiriyorduk mesela. Ama şunu biliyoruz. İşten veya enerjiden kesinlikle kazanç sağlamıyoruz. Ben yine aynı işi yapıyorum. Ben yine aynı enerjiyi harcıyorum ama daha az kuvvet uyguluyorum ya da daha çok kuvvet uyguluyorum. Buradaki meselemiz iş e, ya da enerji değişikliği değil, uyguladığım kuvvet. Yani ben basit makinalarda kuvvetten kazanç sağladığımda yoldan kayıp yapıyorum. Yoldan kazanç sağladığımda da kuvvetten kayıp elde ediyordum. E, bunu bilmem gerekiyor. Peki hemen çocuklar, ben makaralar yazmışım ama <laughs> makaralar olmalı. E, makaraları biz üç farklı başlık altında inceleyeceğiz. Sabit makaramız var, hareketli makaramız var, palangalarımız var. Sabit makaraları genelde böyle inşaatlarda daha çok, daha sık görürsünüz. Şöyle bir e, bahsetmiş olursak. Şimdi çocuklar benim şuradaki yükü e, aşağı, yani yukarı ya da aşağıya çekebilmek için bu taraftan bir kuvvet uygulamam gerekiyor. E, burada benim makaram sabit bir şekilde durduğu için biz buna sabit makara diyoruz. E, burada bizim amacımız e, kuvvetten ya da yoldan kazanç ya da kayıp değil. Yani ben burada daha az kuvvet uygulayayım, buradaki ürünü işte daha az kuvvet uygulayarak çekeyim demiyorum. Amacım şu, ben bu kuvvetin yani yönünü değiştiriyorum. Ee, daha kolay yönlendirebiliyorum. Aşağı yukarı giderken daha kolay gidip gelmesini sağlıyorum. Aslında uyguladığım kuvveti değiştirmiyorum. Yukarı aşağı giderken daha kolay gidip gelmesini sağlıyorum e, diyebiliriz. Tamam mı? Özellikle inşaatlarda kullandığını kullandığımızda söyleyebiliriz. Peki yukarıdaki makaraya uygulanan kuvvet ve otuz Newton'luk kuvvet e, yük ile dengede ise uygulanan kuvvet kaç Newton'dur demiş. Bakın burada otuz Newton koymuş. otuz Newton bir şey asılı düşünün. İnşaatta kum e, torbası düşünün. Ben buradan kaç Newton kuvvet uygularsam bunu çekebilirim? Yine otuz Newton çocuklar. Yani ben daha az kuvvet uygulamış olmayacağım e, bu basit makara sayesinde. Ben bu makara sayesinde sadece bu ürünü aşağı ya da yukarı yönünü daha kolay e, taşımış olacağım. Yani şöyle düşünün, merdivenleri e, merdivenlerde kum torbasını sırtıma alıp götürmek yerine atıyorum aşağı yukarı daha hızlı bir şekilde bu işi gerçekleştirmiş olacağım. Ama yine otuz Newton'luk bir enerji harcamış olmam gerekiyor. Yani yine aynı kuvvet uyguluyorum. Yana bakalım. Diyor ki yandaki makaraya on sekiz Newton'luk kuvvet ile yük yukarıya çıkarılabildiğine göre yük en fazla kaç Newton'dur demiş. on sekiz Newton uygulamışım ve yükü yukarıya taşımışım. En fazla kaç Newton olabilir diyor. Tabii ki bu on beşte olabilir, on üçte olabilir, on dörtte olabilir, on sekizde ben bunu her türlü yukarıya çıkarırım. Ama en fazla dediği için on sekiz Newton'luk bir yükü ben on sekiz Newton'la yukarıya çekebilirim diyoruz. Peki hareketli makaralarda ne olacak çocuklar? Hareketli makaralarda kuvvetten kazanç var. Bu ne demek? Yani ben burada hareketli makarada bir iş yaparken e, uyguladığım kuvvet aslında yarıya düşüyor. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela yükü bir metre yukarı çekebilmek için iki ipi, iki ipi metre çekmem lazım. Yani aslında yoldan kayıp var. Kuvvetten kazanç nasıl olacak? Kuvvetten kazanç e, her makarada iki kattır diyor. Yani ben e, çekerken aslında iki kat daha fazla kuvvet, yani daha az kuvvet uygulamış oluyorum ama birazcık daha fazla ip çektiğim için yolum daha çok uzamış oluyor şeklinde yorumlayabilirim. Peki palangalara geldik çocuklar. Aslında yine aynı şey e, ama burada birazcık daha karışık. E, şuraya yine ara bir bölge, e, bir tane daha e, makara ekleniyor gibi düşünün. Bunu nasıl yorumlayacağız peki çocuklar? Mesela Burada şöyle bir şey söz konusu. Ee, yükü dengeleyen bakın ip sayısı üçmüş. bir, iki, üç tane ipimiz var. Yani kuvvetten üç kat kazanç sağlar diyor. Yani ben şurada diyelim ki otuz Newton'luk bir e, yük taşıyorsam bu otuz Newton'u üç koldan çektiğime göre ben bunu nasıl dağıtacağım çocuklar? on, on, on şeklinde, yani aslında kollara dağıttığım için birazcık daha e, rahat çekebilmiş olacağım diyorum. Yani gereken kuvvet e, birazcık daha azaltılıyor şeklinde yorumlayabiliriz. Hemen çocuklar ne diyor bize? Kuvvet eşittir yük bölü makara sayısı artı bir. Eğer şurada şöyle bir durum söz konusuysa, yani kuvvet yukarı doğruysa, kuvvet aşağıya doğruysa, yani şuraya doğru yorumluyorsak kuvvet yani yük bölü makara sayısı şeklinde bir formülümüz vardı. Bunu kullanmamız gerekiyordu. Ama lütfen makarayı aşağı doğru mu çekiyorum, yukarı doğru mu çekiyorum? Buna dikkat ediyorum. Ne yapıyordum çocuklar? Diyelim ki burada on iki Newton var. Ben bu on iki Newton'u nereye doğru çekiyorum? Aşağıya doğru. Kaç tane makara var? bir, iki, üç şeklinde yorumlayalım. O zaman bakın üç tane makara varsa ne yapacağım? on ikiyi üçe böleceğim. dört Newton şeklinde yorumlayacağım. Ama burada da tam tersiydi. Yukarı doğru olduğu için makara sayısı artı bir, yani üç makaramız var. dört diyeceğim artı bir olduğu için. on iki bölü dörtten de her biri üç Newton'luk yük taşıyor diyeceğim. Burada tam tersi yorumlamış olacağız. Peki. Burada da çocuklar şimdi ben bunu aşağıya doğru çekiyordum. Aşağıya doğru çekiyorsam bakın burada sekiz Newton çekiyorsam bu tarafa da ne kaldı çocuklar? sekiz. Peki burası sekiz ise şurası da sekizdi. O zaman buranın taşıdığı nedir diyeceğim? on altı. on altı ise yine bu taraf iki tarafın eşit olduğunu varsayarak burası da on altıydı. Bu ikisini taşıyan yani e, aşağıyı taşıyordu biliyorsunuz. Bu on altı burası, on altı burası ise aşağıdan otuz iki Newton çekiyordur diyebiliriz. Burası otuz iki Newton olacak. otuz iki ise bakın yarısı buraya, şuradaki yükün yarısı buraya, yarısı buraya taşıdığı için burası otuz iki taşıyorsa burası da benim otuz iki Newton taşıyor diyebilirim. O zaman e, yüküm ne olacak çocuklar? otuz iki ile otuz ikiyi toplarsam altmış dört Newton'luk bir yüküm var. Ama ben bunu aşağıya çekerken bakın ne uygulamışım? sekiz Newton. Bu makaralar sayesinde altmış dört Newton'luk bir şeyi sekiz Newton'la aşağıya çekmiş olmuşum diyebiliriz. Peki özetle ben nelerden bahsettim? Makaraları üçe ayırdım. Sabit makara, hareketli makara, palanga olmak üzere şöyle üçe ayırmış oldum. Ee, sonra dedim ki e, iş yapma kolaylığı sağlıyordu sabit makara. Yani bir cismin yönünü değiş, yani aşağı yukarı taşırken daha kolay taşımamı sağlıyordu.
E, hemen hareketli makaraya geldiğimde iş yapma kolaylığı, yani kuvvetten kazanç vardı çocuklar. Daha az kuvvet uygulayarak ben e, daha çok iş yapmış oluyordum şeklinde konuşabiliriz. Palangalarda da biliyorsunuz makara sayısı arttıkça kuvvet, e, uyguladığımız kuvvet de e, daha da az oluyordu. Yani kuvvet kazancı sağlıyordu. üçe atıyorum, burada iki tane makara varsa e, yukarıya da aşağı çekiyorsak ona göre ikiye ya da üçe bölüyorduk diyoruz. Peki Arşimet dediğimiz bir bilim insanı demiş ki bana bir dayanak noktası gösterin, dünyayı yerinden oynatayım. Hemen e, bu bilim insanımızın e, bu yazısını okuyalım istiyorum. Arabayı kaldırmak için hangi halatı kullanacaksın diye sormuş. Bakın burada bir araba var çocuklar. Sen e, burada mı dursan, yani şu noktada mı, şu ipi tutsan mı e, arabayı daha iyi çekersin? Burada mı dursan daha iyi çekersin? Yoksa en uçta dursan daha mı iyi çekersin arabayı şeklinde yorumlayalım. Diyor ki çocuklar bu bir kaldıraçtır. Ben e, ne kadar uzaktan çekersem çocuklar ihtiyaç duyduğum kuvvet iki kat azalır. Bu ne demek? Ben şurada, şurası bizim kaldıraçımızın noktası diyelim. Bakın buradan bir iki birim var arabaya. Ben ne kadar uzaktan çekersem, yani kaç birim uzaktan çekersem daha az kuvvet uygulamış olacağım. Bunun formülünü birazdan konuşacağız ama mantığımız bu. Ben ne kadar uzaktan çekersem şu oradaki cismi daha kolay kaldırmış olacağım. Ama şuradan çekseydim daha zor kaldırmış olacaktım. Hemen kaldıraçları kaça ayırıyoruz? Bundan bahsedelim çocuklar. Bir kere desteğin ortada olduğu, yani destek tam e, şurada bakın nerede? Ha, şurada desteğin ortada olduğu e, kaldıraç şekillerimiz var. Kuvvetin arada olduğu, bakın destek en sonda, kuvvet arada, uygulanan kuvvet ortada. Ya da yükün arada olduğu demiş. Yine yük arada, uygulanan kuvvet burada. Kaldıraçları bu şekilde birbirinden ayırıyoruz şeklinde yorum yapabiliriz. Ama bizim e, temelde bir formülümüz var çocuklar. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Yani uyguladığım kuvvet nerede? Kuvvetin koluna olan mesafem, bir de yük çarpı yük kolu e, şeklinde yorumlayacağım. Bakın şurada e, bizim pandamızı buraya koymuşuz yük olarak. Yük kolumuz neresi? Burası, yani yüke doğru olan taraf. Peki kuvvet kolumuz, kuvveti nereden uygulamışım? Yukarıdan bastırmışım ben buraya. Tahterevalli gibi düşünüyoruz. Kuvvet kolu neresi? Burası. Bu ikisinin birbirine eşit olması lazım. Hemen e, buna uygun e, örneklere bakalım. Çocuklar yine e, bahçe makasları, işte kerpeten, pens, bunların hepsi aslında bizim bu konumuza örnekti şeklinde yorum yapabiliriz. Peki.
Kaldıraç örneklerini vermiş bize. Eşit kollu terazi demiş, çivi çıkaran keser demiş. Bunların hepsi kaldıraç örneği e, diyoruz. Hemen bir soru çözelim çocuklar. Ee, şimdi diyor ki yukarıdaki şekilde eşit bölmelendirilmiş çubuktaki otuz Newton'luk yük dengede tutabilmek için kaç Newton büyüklüğünde kuvvet yapılmalıdır? Ne demiştim? Ee, yük çarpı yük kolu, kuvvet çarpı kuvvet kolu. Çocuklar F çarpı diyorum. Burada kaç tane birim var? iki tane birim var. F çarpı iki eşittir diyorum. bir, iki, üç, dört. dört çarpı ne olacak? otuz Newton. O zaman burası eşittir. dört kere e, üç çocuklar yüz yirmi diyorum. Burası da iki F diyorum. Her iki tarafı ikiye bölersem F eşittir altmış olmalı. O zaman ben buradan kaç Newton e, kuvvet uygulamalıymışım? altmış Newton kuvvet uygulamalıymışım. Tekrar söylüyorum, ne yapacağım? Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu şeklinde sorumu çözebileceğim diyorum. Peki. Yine e, bize bakın benzer bir soru vermiş çocuklar. Bu sefer de otuz Newton bir yükümüz varmış. Yük çarpı yük kolu diyorum. E, yükümüz neymiş çocuklar? otuz Newton. otuz çarpı bir, iki. Buradaki mesafem iki. Buraya geldim. bir, iki, üç, dört. dört çarpı F diyorum. otuz çarpı iki altmış ise dört F ise bizim buradan F yani uyguladığımız e, yanlış yazdım. Uyguladığımız kuvvet on beş Newton olacak şeklinde yorumluyoruz. Yani ben on beş Newton uygulayarak bakın daha uzaktayım. on beş Newton uyguladım. otuz Newton'luk bir şeyi kullandım. Neden? Daha uzaktan uyguladığımda kuvvetim daha etkili olacaktı. Çünkü daha uzaktayken bu kadar yolla çarpıyordum ben bunu. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu şeklinde yorumlayalım. Peki kuvvetin arada olduğu şeylere örnek vermiş çocuklar. Bakın maşa, zımba, tenis raketi, kürek, olta, cımbız, bunların hepsinde kuvvet bakın şurada arada. Yine e, zımbada da görüyorsunuz. Şurada maşada da görüyorsunuz. Kuvvet tam arada duruyor. E, hemen bunlara bakalım şimdi. E, çocuklar diyor ki aşağıda kaldıraçta P yükünü dengede tutabilmek için seksen Newton büyüklüğünde kuvvet uygulanıyor. Buna göre P yükü kaç Newton ağırlığındadır? Yine benim formülüm neydi? Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Şimdi kuvvete bakıyorum. seksen çarpı ne kadar kolu var bunun? üç çocuklar, üç metre. Eşittir diyorum. Benim yüküm ne kadarmış bilmiyorum. Ee, herhangi bir sayı diyelim. A diyelim çocuklar. Çarpı buranın yolu ne kadar? Bakın toplam yolu beş artı üçten sekiz metre burası da. O zaman sekiz diyorum. sekiz çarpı üç yani sekiz, on altı, yirmi dört, iki yüz kırk e, oluyor çocuklar. Burada da sekiz A oluyor. O zaman A dediğimiz şey biliyorsunuz, yani şu P eşittir. Şurayı şöyle çizelim. Bizim Newton'umuz eşittir otuz Newton olmuş olacak. Yapacağım şey tek, e, tek şey ne çocuklar? Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. E, hangi soruyu görsem göreyim. Yani şu benim kaldıraçım kenarda da olsa, ortada da olsa, sonda da olsa, yüküm nerede olursa olsun yapmam gereken formül kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Yükün arada olduğu şey demiş mesela çocuklar. El arabası, bakın yük tam ortada taşınıyor. Ceviz kıracağı yükü ben tam araya koyuyorum. Gazoz açacağı yine yükü araya koyuyorum. Delgeç yine yükü araya koyuyorum ve bu sayede e, işimi görmüş oluyorum. Yine kaldıraça bir örnekti bunlar diyoruz. Peki hemen devam ediyorum çocuklar. Kuvvet kazancı yükün kuvvete bölünmesiyle bulunur demiş. Benim yüküm ne kadarsa bunu uygulanan kuvvete bölüyorum ve yani kuvvet kazancımı bulmuş oluyorum bu sayede şeklinde yorumlayabiliriz. Peki kaldıraçları özetle e, nasıl işledik diye konuşalım çocuklar. Bakın destek arada olabilir. E, kuvvet uçta olabilir dedik ya da kuvvet arada olabilir dedik. Ama nerede olursa olsun benim formülüm şuydu çocuklar. Kuvvet çarpı e, kuvvet yolu eşittir yük çarpı yük kolu diyorum ve devam ediyorum. Peki geldim bir diğer basit makinama, eğik düzlem çocuklar. Ben bu sayede e, yoldan kayıp kuvvetten kazanç uyguluyorum. Evet, belki daha uzun bir yol götürüyorum ama e, daha az enerji harca, daha doğrusu daha az enerji değil, e, enerjide hiçbir değişiklik olmuyordu. Daha az kuvvet uygulamış oluyordum. Yani kuvvetten kazanç sağlamış oluyordum. Yine formülümüz nedir? Yük çarpı yükseklik, kuvvet çarpı uzunluk diyoruz ve bu sayede de sorularımızı çözebiliyorduk. Peki püf noktalara bakalım çocuklar. Diyor ki eğik düzlemde alınan yol azaldıkça eğim artar, eğim arttıkça kuvvet kazancı azalır. Yani şu, şu demek çocuklar, eğim daha dik olursa şöyle bir yolda taşırken ben e, daha fazla aslında kuvvet uyguluyorum. Topu şöyle taşıdığımı varsayın. Daha fazla kuvvet uyguluyorum. Ama eğimi birazcık daha arttırırsam çocuklar birazcık daha e, en az enerji, yani az kuvvet uygulamış oluyorum şeklinde yorumlayabilirdik. Peki Nerelerde eğik düzlem var bizim günlük hayatımızda şeklinde konuşursak, merdivenlerde çocuklar biliyorsunuz şu şekildeydi. Daha az kuvvet uygulayarak ben e, buralardan çıkmış oluyordum. Alışveriş merkezindeki yürüyen merdivenlerde ya, ya da yürüyen yollarda, kaydıraklarda, e, dağın zirvesine çıkan yollarda, biliyorsunuz şu bir dağ olsun. Şuralardan böyle döne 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 e, eğik düzlemler <laughs> şeklinde arabalarla çıkıyorduk. Vidalarda, yükleme rampalarında, e, yani şöyle düşünün, ne demek yükleme rampası? Arabalar hani yaklaşıyorlar, şöyle kapaklarını açıyorlar ve buradan eşyaları arabanın içine yüklüyoruz. Buralarda ya da engelli rampalarında aslında ben daha az kuvvet uygulayarak e, işimi yapmış oluyorum diyorum. Peki çıkrık nedir çocuklar? Belki şu an günlük hayatımızda şu sistemi çok da görmüyoruz ama bazen çizgi filmlerde ya da filmlerde bir yerlerde görüyor olabilirsiniz. Ee, bizim e, bir silindirin etrafında e, bir ip dolayarak ya da herhangi bir e, cisimle e, onu döndürerek daha az kuvvet uygulayarak yine e, yükü yukarıya çıkarmamızı sağlayan sistemdi bizim. Silindirimizin o genişliği ne kadar çok olursa e, biz de o kadar az e, kuvvet uygulamış oluyorduk çocuklar. Yine bakın burada bize bunu söylemiş. Kuvvetten kazanç sağlanabilmesi için kuvvetin uygulandığı silindirin çapının büyük olması lazım. Yani ben şurada şu kadarcık kalınlıkta bir silindir kullanırsam daha çok döndürmem gerektiği için yine daha fazla kuvvet uygulamam lazım. Ama silindirimin çapını arttırdım. Daha büyük bir silindir kullandım. Burada daha az kuvvet uygulamış olacağım. Kuvvetten kazanç sağlayacağım aslında diyelim. Mesela nerelerde bu sistem var çocuklar? Günlük hayatta kahve değirmenlerinde, belki yine böyle e, ünlü kahve ya da tarihi kahve içilen yerlere gidip baktıysanız, gördüyseniz kahve değirmenleri şu şekilde çevrilerek e, öğütülüyor çocuklar. E, buralarda görebilirsiniz. Su kuyusunda, direksiyon sistemlerinde, tornavidalarda, işte kalem tıraşlarda ama şu şekilde e, gördünüz mü daha önce bilmiyorum. Şöyle döndürerek çalıştırılan kalem tıraşlardan bahsediyorum. Kıyma makinelerinde, oltada, muslukta, bunların hepsinde bizim e, çıkrık örneğine e, örneğinden bahsediyor olabiliriz. Peki geldik dişli çarklara çocuklar. E, biliyorsunuz bisikletlerimizde e, o bizim e, zincirlerimizin takılı olduğu yerler e, çarklarda aslında. Çarkın büyüklüğü ne kadar çoksa aslında o kadar az e, kuvvet uygulamış oluyorduk. E, bazen hızdan, bazen de kuvvetten kazanç sağlamamızı sağlıyor. Hızdan kazanç ne demek? Mesela bisikletlerde kullandığımız hızdan kazanç sağlamamızı sağlıyor. Ama bazen de kuvvetten kazanç sağlamamıza sebep oluyor şeklinde yorum yapalım. Mesela Diyor ki dişli çarkların bağlı, bağlanış biçimleri çapları değiştirerek çarkları değişik hızlarda ve yönlerde döndürebiliriz. Bu ne demek? Burada mesela şu iki çarkı birbirine bağladım. Bunlar birbirine zıt yönlerde dönecekler çocuklar. Ve ben e, buna dayanarak bir iş yapacağım. Genelde saatlerde bu çark örneği vardı. E, eksen, bak aynı eksen dişler aynı yönde dönerler. Bisikletlerdeki dişliler genelde aynı yöne doğru dönerler. Ve ben bu sayede hızlarda değişiklik sağlıyorum. Bisikletimin daha hızlı gitmesini sağlıyorum şeklinde yorum yapabilirim. Peki bu işin püf noktası nedir çocuklar? Bir kere ben böyle kuvvetin yönünü değiştirebiliyorum. Ee, tıpkı ilk örneklerde verdiğim gibi. Ya da bir işin yapılış hızını değiş, yani bisiklette yapılış hızını değiştiriyorduk çocuklar. Gidiş hızımızı değiştiriyorduk çarklar sayesinde. Uyguladığım kuvvetten kazanç sağlıyorum. Yani normalde e, bisikletin şöyle pedalına çok azıcık bastığınızda bile, az bir kuvvet uyguladığınızda bile bisikletin çok yol kat etmesine sebep olabiliyordunuz. İşi daha kolay yapmanızı sağlıyor. Yani bisikleti elinizle götürmek mi ya da işte e, bir şekilde çekerek götürmek mi, yoksa pedalına şöyle hafif bir dokunuşla bisikletin daha uzun yol e, kat etmesi miydi dedik. Ama işten veya enerjiden, bu en başında da söylemiştik. Basit makineler kesinlikle uyguladığınız işi azaltmaz, uyguladığınız enerjiyi azaltmaz. Sadece yönünü değiştirebilir e, ya da işi daha az kuvvetle yapmanızı sağlayabilir. Ama kazanç, e, enerjiden kazanç sağlamıyordu diyoruz. Böyle sorular çıkabilir. Burada da bize diyor ki çocuklar, diş sayısı fazla olan dişli daha az sayıda tur atar. Dişli yarıçapı küçük olan dişli daha fazla tur atar. Bu ne demek? Mesela A dişlisinde otuz tane diş var, B dişlisinde on diş var. Şimdi A dişlisi bir tur attığında, yani otuz diş birden döndüğünde B'nin otuz diş dönebilmesi için üç tur atması lazım demek. Bu şekilde de soruları çözebiliyor olabilirsiniz diyelim. Peki geldik kasnaklara çocuklar. E, kasnaklar da yine e, aslında basit diğer basit makinalara benzer yapıdalar. Yani makaralara da biraz daha benziyorlar. Yine bizim yaptığımız işi, uyguladığımız kuvveti düşürmek için var olan e, basit makinalarımızdı şeklinde yorum yapabiliriz. Kama ve vidalardan bahsedelim çocuklar. Bu da bizim e, delmek, kesmek için kullandığımız ürünler. Ne demek bu? Ben normalde duvarın e, içerisinde böyle bir oyuk oluşturmak için ya da işte bir tahtanın içerisinde oyuk oluşturmak için çok büyük bir kuvvet uygulamam gerekiyorken vida sayesinde döndüre döndüre daha az kuvvet uygulayarak orayı delmem daha da kolaylaşıyor çocuklar. E, bu da burada da ne dedik? E, delmek veya kesmek için kullandığımız e, aletler diyoruz. Peki Bileşik makinalara örnek verelim çocuklar. Ee, burada da şöyle görecek olursanız e, bazen birden çok basit makina bir arada çalıştırılabilir. Biz bunlara da bileşik makinalar diyoruz. Bakın burada bir eğik düzlem kullanmış. Eğik düzlemle aynı anda sabit makara, hareketli makara, e, kaldıraç kullanmış. Bu işi yapabilmek için bu sayede de ben e, yüksek ölçüde kuvvetten kazanç sağlayabiliyordum şeklinde yorumluyoruz. Ee, şimdi çocuklar basit makinalarla ilgili basit makinaların ne olduğunu, günlük hayattaki örneklerini, ne işimize yaradığını, kesinlikle ve kesinlikle işten, enerjiden kazanç sağlamıyorduk. Yaptığımız iş ve harcadığımız enerji aynı. Biz sadece daha az kuvvet uyguluyorduk. Daha az kuvvet uygulayarak bir iş yapmaya çalışıyorduk. Bunları bilmenizi rica ediyorum. Onun haricinde kimler basit makinalar, bunları bilebilirsiniz. Bu sistemlerin nasıl çalıştığını bilebilirsiniz. Örnek birkaç soru çözdük. E, hareketli makaralarda ikiye böldük. E, buralara dikkat edersiniz. E, haricinde konumuz bu kadar diyelim. E, bu konuyu burada bitirelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. E, bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum.